Merhaba arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımız bizden kumanda test cihazı yapmamızı istedi. Ama biz bu cihazı yapmayacağız. Çünkü hepimizin evinde aslında bir kumanda test cihazı var. Sadece kullanmayı bilmiyoruz. Bu yüzden bu cihaza boşu boşuna para harcamaya gerek yok arkadaşlar. Eğer siz de çok az kişinin bildiği bu özelliği öğrenmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, kumandalarımızın ucunda bir tane led var aslında. Bu kızılötesi ışık yayıyor. Normal ledler gibi bir ışık yayıyor. Fakat biz bu ışığı göremiyoruz. E, bu ışığı görebilmek için bazı test cihazları yapılıyor, doğru. E, bu test cihazlarını da yapmak aslında o kadar zor değil. Bir tane transistör, bir tane alıcı, bir tane led, bir de bataryaya ihtiyacınız var. Bir güç kaynağına ihtiyacınız var. Bizim söyleyeceğimiz yöntemle kesinlikle hiçbirine ihtiyacınız yok arkadaşlar. O kadar kolay olacak. Sadece yapmanız gereken hepimizin elinde, evinde bulunan cep telefonunun kamerasını açmak arkadaşlar. Kamerayı açıyorsunuz ve kumandanızın ledine doğru tutuyorsunuz arkadaşlar. Biz şu an telefonumuzu açtık ama araya bu telefonu koymayacağım. Zaten şu an ben e, telefonla çekim yapıyorum. Araya başka bir e, telefon koymama gerek yok. Direkt kumandamın ledini arkadaşlar ben kamerama tutuyorum. Bakın, tuşlara bastığım zaman küçük bir led yandığını göreceksiniz. Normalde biz e, bizim gözlerimiz bu e, kızılötesi ışığı göremiyor. Fakat telefonun kamerası arkadaşlar bizim görmemizi sağlıyor. Yani e, sadece kameraya tutarak bir tuşa bastığımız zaman eğer kumanda sağlamsa ledin yanıp söndüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Eğer bu bozuk olmuş olsaydı kesinlikle yanmayacaktı. Bakın, bir tane de bozuk kumandamız var. Bozuk kumandaya bastığım zaman gördüğünüz gibi kesinlikle led yanmıyor. Ama sağlam kumandaya bastığımız zaman led çok güzel bir şekilde yanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de hiç vakit kaybetmeden isterseniz kumandanızı alın. Telefonunuzun kamerasını açın. Kameranıza çevirerek tuşlara basın arkadaşlar. Işığın yandığını göreceksiniz. Eğer ışığın yandığını görüyorsanız hemen bu videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Biz haftada en az iki video paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu videolardan da anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.